Sepaş Enerji Buluşmaları.
Sepaş Enerji Buluşmaları'nın bu bölümünde enerji ticaretini konuşacağız.
Sepaş Enerji Buluşmaları.
Yanımda enerji broker'ı Melis Kozar Serin var. Melis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim siz?
Ben de çok iyiyim. Sizinle bugün enerji ticaretini konuşacağız. Zaten siz tam da bu işi yapıyorsunuz aslında. Bir enerji broker'ısınız. Ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Enerji ticareti deyince biz ne anlamalıyız?
Enerji ticareti dediğimizde elektrik, petrol, doğalgaz gibi enerji ürünlerinin arz talebe bağlı olarak fiyatlarının belirlenmesini ve ardından da alınıp satıldığını anlayabiliriz. Bu ticareti yapanlar gerçekten fiziksel ürünlere ihtiyacı olanlar gibi bu fiyatların ileride gelebileceği seviyeyi belirleyerek şimdiden finansal olarak pozisyon alan gerçek kişi ve şirketler olarak adlandırabiliriz. Elektrik ticareti piyasasında fiziksel elektrik ticareti ve fiziksel olmayan elektrik ticareti faaliyetleri işletilmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Fiziksel elektrik ticaretlerinde piyasa işletmecisi EPİAŞ, sistem işletmecisinde de TEİAŞ aktif olarak görev alırken fiziksel olmayan elektrik ticaretlerinde türev piyasalarda alım satım yapılmaktadır.
Hı hı. Türev piyasa ne demek?
Türev piyasalar ileri bir tarihte teslimatı ve nakit uzlaşması yapılması beklenen enerji ticaretinin bugünden alınıp satılmasıdır.
Hı hı. Peki dünyada enerji ticareti nasıl yapılıyor? Türkiye ve Avrupa arasında farklılıklar var mı? Bunları merak ettim.
Yo, Türkiye'deki gibi organize piyasalar ve tezgah üstü piyasalarda yapılmaktadır. Avrupa ve Türkiye piyasalarını karşılaştırdığımız zaman Avrupa'daki türev piyasalardaki işlem hacmi Türkiye'ye oranla çok daha fazla.
Tabii. Organize piyasalar ve tezgah üstü piyasalar derken neyi kastediyorsunuz?
Organize piyasalar alıcının satıcının belli kurallar çerçevesinde ticaret yaptığı piyasalardır. Tezgah üstü piyasalar organize piyasaların tam tersine çok daha serbest piyasalardır.
Hı hı.
İşlem maliyetleri daha düşüktür. Tezgah üstü piyasanın amacı piyasanın gelişmesine yardımcı olmaktır. Çünkü kısa, orta ve uzun vadede referans fiyat oluşturuyor.
Hı hı. Peki bu piyasanın oyuncuları kimler?
Tedarikçiler, tüketiciler, üreticiler, aracı kurumlar, biz brokerlar ve düzenleyici kurumlar.
Hı hı. Hı hı.
EPDK'yı biliyorsunuz zaten. Türkiye'de tüm enerji faaliyetlerini düzenleyen ve denetleyen bir kurumdur.
Peki konunun uzmanını bulmuşken sorayım. İkili anlaşmalar nasıl yapılır?
İkili anlaşmalar gerçek ve tüzel kişiler arasında özel hukuk hükümlerine bağlı olarak alım satılım yapıldığı ticari anlaşmalardır.
Hı hı. Hı hı.
Elektrik depolanamayan bir üründür.
Tabii.
O yüzden sistem tarafından sürekli olarak dengede tutulmak zorundadır. Üretim ve tüketimin dengede tutulmaya çalışmasıyla fiyatta bazı değişiklikler görebiliyoruz.
Enerji ticareti ve ikili anlaşmalar sayesinde katılımcılar bu fiyat değişkenliklerinden en az etkilenmeyi amaçlamaktadırlar ve bu yüzden tercih etmektedirler. Firmalar neden tercih ediyor ikili anlaşmaları? Tezgah üstü piyasadaki ticari işlemlerini ve serbest tüketici pozisyonlarını riskten korumak veya sadece kar elde etme amacıyla alım-satım işlemleri yapıyorlar. Fiziksel ve finansal ürünlerin teslimatının yanında vadeli işlemler de VİOP üzerinden yapılmaktadır.
Fiziksel ve finansal işlem arasındaki temel farklar nelerdir?
Fiziksel işlemlerde gerçekten fiziksel bir teslimattan bahsediyoruz. Ve bunu EPİAŞ'a bildirme yükümlülüğü bulunmaktadır. Satıcı alıcıya enerji bedelinin tamamını fatura ediyor. Finansal ürünlerde gerçek bir fiziksel teslimattan bahsetmiyoruz. İki firmanın kendi aralarında belirlediği bir referans fiyat oluşturuluyor. Daha sonra ilgili dönemin gerçekleşen piyasa takas fiyatı arasındaki fark alıcı ve satıcı arasında faturalandırılıyor. Yani bu şekilde de alıcı ve satıcı arasındaki risk paylaşılmış oluyor. Finansal işlemlerde EPİAŞ'a bildirme zorunluluğu bulunmamaktadır.
Firmalar ikili anlaşma yaparken nelere dikkat etmelidir?
Firmaların karşı firmayla aralarında sözleşme olması çok önemlidir. Çünkü firmalar sözleşme imzalarken bazı dönemlerde anlaşabiliyorlar, bazı dönemlerde anlaşamayabiliyorlar. Teminat konularında ve ödeme günleriyle alakalı talepleri olabiliyor. O yüzden bence en önemli şey iki firma arasındaki sözleşme maddelerinde uzlaşmaları ve sözleşmenin feshinden kaynaklı doğacak riskleri teminat mekanizmalarıyla bir çatı altında toplamaları gerekiyor.
Peki firmalar brokerlardan ne bekler?
Bence firmaların bir broker'dan beklediği en önemli şey işini takip ediyor olmasıdır. Çünkü biz yaptığımız iş gereği bundan 3 ay, 4 ay sonraki dönemleri de takip ediyoruz. Firmalar bize örnek veriyorum 2022 yılının ilk çeyreğinde enerji ihtiyacım var ve bu fiyattan dediği zaman biz o fiyat ve döneme yaklaştığı zaman onu bilgilendirmek zorundayız. O yüzden iş takibi çok önemli. Bence ikinci bir konu da broker'ın tarafsız olması. Biz ne kadar yıllardır bu sektörde de olsak, arkadaşlık, dostluklar da kursak kişilerle değil firmalarla iş yapıyoruz. O yüzden tüm firmalara aynı mesafede olmalıyız diye düşünüyorum.
Peki firmalara kimlerle çalışmalarını önerirsiniz?
Aslına bakarsanız EPDK'nın belirli şartlarını yerine getirmiş ve lisans almış tüm firmalar birbirleriyle ticari faaliyette bulunabilirler. Firmaya yeni firma ya da eski firma gözüyle bakmak bence yanlış olur. Buradaki en önemli şey firmaların sözleşme maddeleri üzerinde hemfikir olmalarıdır. Tabii geçmişte yapılan işlemlerde verilen sözlerin yerine getirilip getirilmemesi de bir itibar oluşturuyor firmalar için. O durumda da bazı firmalar bazı firmalarla çalışmak istemiyor.
Peki firmaların beklentilerini konuştuk. Biraz da broker gözünden ele alacak olursak brokerların firmalardan beklentileri nelerdir?
Kesinlikle bize istedikleri dönem, miktar ve fiyatla ilgili net bir bilgi vermeleri. Çünkü fiziksel ürün ve finansal üründen bahsettik. Buradaki anlam karmaşasından ciddi sıkıntılar doğabiliyor. Firmalar tekliflerini bize mesaj yoluyla ya da telefon yoluyla iletiyorlar. Aktif olarak teklifler bizde olduğu sürece biz teklifin karşılığı için arayışa geçiyoruz. Eğer başka bir broker arkadaşımızdan ya da firmalar kendi aralarında bu işlemi kapatıyorlarsa firmaların bizdeki tekliflerini pasif almaları gerekmektedir.
Aslında sıkı bir iletişim kurmaktan bahsediyorsun.
Kesinlikle.
Peki Melis Hanım, enerji sektöründe kadın çalışan oranının çok az olduğunu biliyoruz. Hele hele enerji ticaretiyle uğraşan kadın çalışan sayısının da az olduğunu tahmin ediyorum. Ne dersiniz?
Evet, daha çok erkek egemen bir meslek gibi gözükse de enerji firmalarının kadın çalışanları daha çok back office tarafında, hukuk departmanında, finans departmanındalar. Ticaretle ilgili söylemem gereken şu ki hem cinslerimin isteğiyle ve gerekirse firma sahiplerinin kadınlara yönelik pozitif ayrımcılığıyla daha çok kadın çalışanımızı sektörde göreceğimize inanıyorum.
Umarım ben de. Peki çok teşekkür ediyorum Melis Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Melis Hanım'la enerji ticareti ve ikili anlaşmaları tüm yönleriyle konuştuk. Biz faydalı içeriklerimizi sizler için üretmeye devam edeceğiz. Siz de bizi sosyal medya hesaplarımız ve tüm dijital platformlar aracılığıyla takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Sepaş Enerji Buluşmaları.